Merhaba hanımlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün de gri bir yazma için iğne oyası modeli paylaşmak istedim sizlerle. En çok sipariş aldığım modellerden bir tanesi. Gri yazmamın zürafasını yine kendi rengine gri yaptım. Zeminini de yine gri renkle yaptım. Şimdi hemen modelime geçiş yapmak istedim. Burada 4 tane, bakın bu şekilde 1, 2, 3, 4 tane zürafamı yaptıktan sonra bir tane kuyumcu kafesi yaptım. Şimdi devam edeceğim. Sıradaki zürafanın içerisine geçiş yaptım. Zürafamı hemen yapıyorum. Tekrar zürafanın tepesine bu şekilde yaptım. Bir sonraki zürafamın içerisine indim. Ara yolumda iki tane bu şekilde kuyumcu kafesi yaptım. Şimdi tekrar buraya 4 tane zürafamı sırayla yaparak model başlangıcıma gidiyorum. 3 ve 4. 4 tane zürafamı yaptıktan sonra bir zürafa bırakıp ikinci zürafamın içerisine yuvamı oluşturdum. Tekrar yuvamın içerisinden zürafamı yaparak ipimi iki kat yaptım. Şimdi buraya kirpiğimi yapıyorum. Kirpiğimi yaptım. Tekrar kirpiğimin tepesine çıkıp zürafamı yapıyorum. Şimdi buraya sinek kanadı yapacağım.
Yine buradaki sinek kanadının tepesine zürafamı yaptım. Düğümümü yaptım. Tekrar aşağıya inerek sinek kanadımı yapıyorum. Tekrar yukarı çıkarak sinek kanadımın tepesine çıktım ve yine aşağıya iniyorum. Tekrar yukarıya çıkarak son kez dördüncü düğümümü de yapıyorum sinek kanadında. Bakın şöyle, ben şöyle sayıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane düğümlü oldu. Sinek kanadım son kez aşağıya inerek sinek kanadını tamamladım bu şekilde. Şimdi hemen yan kısma geçerek devam ediyorum. Buraya bu şekilde 6 tane kirpik yapacağım. 2, şöyle 3, yanına 3 tane daha kirpimi yapıp dönüşümü yapacağım. Evet hanımlar, 6 tane bu şekilde kirpiğimi yaptım. Şimdi tekrar bir sonraki zürafaya geçiş yaparak ara yolumu devam edeceğim. 4 tane zürafa yaptıktan sonra ipim bitti bu arada. Umarım faydalı oldu bu kısım. Tekrar ipimi yenilemeyeceğim çünkü. Bakın 1, 2, 3, 4 tane zürafa yaptım. 2 tane kafes yaptım. Tekrar 4 tane zürafa yaptıktan sonra modelimi kurdum. Şimdi ben rengimi iğneme takıp geleceğim.
Evet hanımlar. Şimdi hemen modelime geçiş yapacağım. İğneme turkuaz bir yeşil taktım. Bakın bu şekilde bu ipimin ucunu biraz uzun bırakıyorum. Şimdi ilk birinci kirpiğimin içerisine zürafamı yaparak düğümümü yaptım, sabitledim ipimi. Tekrar aynı kirpiğimin içerisine kirpiğimi yaptım. Şimdi bakın bu ip altta kalacak şekilde bir sonraki kirpiğimin içerisine zürafamı yaparak bu şekilde düğümümü attım. Sırasıyla bir sonraki kirpiğimin içerisine tekrar zürafamı yapıyorum. 2, tekrar üçüncü zürafanın, pardon, üçüncü kirpiğimin içerisine de üçüncü zürafamı yapıyorum. Devam ediyorum. Burada 5 tane zürafa olana kadar devam ettim. 4 ve 5. 6 tane kirpiğim vardı. 5 tane zürafam oldu ilk sırada. Şimdi bakın burada 5 tane zürafam olduktan sonra yine buradaki 1, 2, 3, 4, 5. yani ilk birinci zürafamın içerisine düğümümü yapıyorum. Bu ipim gevşek kalmayacak şekilde bakın arasında bıraktım. Şimdi tekrar bu zürafamın içerisine bir tane en baştaki gibi kirpiğimi yapıyorum. Şimdi burada 4 tane zürafam kaldı. Devam ediyorum. 1. Bu sırada da 4 tane zürafam olacak. 2, 3 ve 4. 4 tane zürafamı yaptım. Şimdi tekrar ilk birinci zürafama dönüş yapacağım. Sıraları bir kalana kadar aynı şekilde devam edeceğim. Şimdi tekrar ilk birinci zürafamın içerisine yine kirpiğimi yapıyorum. Bu sıramızda 3 tane zürafamız kaldı. 2, 3. 3 tane zürafamı yaptım. Tekrar başa dönüş yapıyorum. Yine burada kirpiğimi yapıyorum. Bu sırada 2 tane zürafam kaldı. 1 ve 2. Tekrar birinci zürafama geçişim yapıyorum. Bu zürafamın içerisine de yine kirpiğimi yapıyorum. Bakın burada 2, 4, 5 tane kirpiğim oldu. Son olarak da bir kalan zürafamı da yapıyorum. Tekrar zürafamın içerisine de batarak buraya düğümümü yapıyorum. Ve bu zürafanın içerisine 2 tane kirpiğimi yapıyorum. 1. Yine aynı yuvanın içerisine ikinci kirpiğimi de yaptım. Bu şekilde oluştu. Şimdi bir alt sıraya bakın, buradaki bir alt iki tane zürafam olan sıraya inişimi yaparak buraya da kirpiğimi yaptım. Şimdi buradan aşağıya ine ine kirpik yapa yapa aşağıya ineceğiz. Bir sonraki sıraya 3 zürafa olan sıraya Bir sonraki sıraya iniyorum. 5 tane zürafa olan sırama inişimi yaptım. Son olarak ilk birinci buradaki kirpiğimin içerisine de yine iniş yaparak modelimi tamamlamış oluyorum. Modelim bu şekilde oldu hanımlar. Bu benim en çok sipariş aldığım modellerden bir tanesi. Umarım sizlere de aynı şekilde çok sipariş aldırır. Ben birkaç tane daha yanına yapıp dönüş yapacağım. Evet hanımlar, ben birkaç tane daha yaptım. Bakın bu şekilde. Ara yolumu bu şekilde bırakarak yazması ve ipleri, ben genelde yazma ve ipimi karşı taraftan alıyorum. 350 TL'den yapıyorum. Umarım sizlere de faydalı bir video olmuştur. Şimdiden yapacak olan herkese kolay gelsin diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.